Bugün az karbonhidrat çok yürüyüş programımızın dördüncü günü. Artık sen bu yolculuğun içindesin. Bugün sadece adım atmıyorsun. Bir alışkanlık inşa ediyorsun. Belki başta küçük gibi geldi bu yürüyüşler. Ne fark edecek ki diye düşündün. Ama unutma, küçük işler büyük dönüşümlerin temelidir. Bugün attığın adım bir öncekinin devamı ve bir sonrakinin motivasyon kaynağı. Şimdi artık bedenin seni tanıyor. Ruhun hareket etmeye alışıyor ve beynin diyor ki sanırım bu sefer gerçekten değişiyoruz. Dördüncü gün bir dönüm noktasıdır. Çünkü araştırmalar gösteriyor ki bir alışkanlık ilk üç gün dirençle karşılaşır. Ama dördüncü gün direnç çözülür, kararlılık güçlenir. Sen artık sadece yürüyen biri değilsin. Sen artık başladığını sürdürebilen birisin. Ve bu özellik sadece yürüyüşte değil, hayatının diğer alanlarına da taşınacak. İşinde, ilişkilerinde, ruh halinde. Bugün yürürken bir düşün. Bu yolda sadece kilomu, yorgunluğumu, stresimi değil, bir şeyleri sürekli erteleyen o eski beni de geride bırakıyorum. Belki hala ideal tempoda yürümüyorsun. Belki zaman zaman isteksiz kalkıyorsun ama yürüyorsun. Bu yeter. Çünkü mükemmel olmak değil, istikrarlı olmak değiştirir insanı. Bugün yürüyüşünü yaparken sessizce kendine teşekkür et. Vazgeçmedim de. Bugün de çıktım yola de. Bu sözlerin sana güç versin. Şimdi senden tek bir şey istiyorum. Yürüyüşün sonunda dur. Ellerini kalbine koy ve şunu söyle. Ben artık hareketsizliğe, kararsızlığa, ertelemeye veda ediyorum. Ben kendimle yeniden bağ kuruyorum. Bugün kendime verdiğim sözü tuttum. Dört gün geçti ve sen buradasın. Bu azımsanacak bir şey değil. Bu gerçek bir dönüşümün başlangıcı. Dördüncü gün yürüyüşünü yaptıysan şimdi yorumlara bir güç işareti yap. Çünkü sen sadece yürümüyor, kendine liderlik ediyorsun.